Niye ben performans birincisiyim diye suçluyu ilan ediyorum ya? Sanki kendileri performans birincisi olsa hiçbirisini söylemeyecek.
Niye bağırıyorsun abi?
Çünkü sinirim bozuk.
Abi.
Çabi'nin biraz anlık şeyleri kullanma içgüdüsü mü diyeyim, şekli mi diyeyim, bilerek mi yapıyor? Bir tribi var.
Eli sakat olan insanı oraya yollamak ne kadar saçma bir şey olduğunu biliyorum.
Sen dünü biliyor musun? Sen dünü biliyor musun? Doktor elini kullanmasını söyledi. Bak bana bak. Senle konuş. Bak saygısını da yitirmiş. Bir de saygısı.
Abi sana saygım sonsuz tabii ki.
Suratıma bak o zaman konuş.
Çamurların içinde bir dokunulmazlık savaşı sevgili seyirciler. Şu hallerine bakar mısınız? Çamur içindeler. Göz gözü görmüyor şu an. Koridorda omuz omuza temaslı geçtiler. Haftanın son dokunulmazlık oyunu. Ağzına yüzüne tamamıyla çamur girdi Senem'in. Midesi bulanıyor şu an. Kardelen engelden hiç mutlu değil. Yüzü gözü çamur içinde. Hala duymuyor arkadaşlarını Ertuğ. Barış elinden geleni yapıyor artık. Bu çocuğun gözünü hırs bürümüş.
Lafımı yersin! Konuşma be! Ya niye? Bana bak kızım, pamuk bana beni be! Kes! Senin karşına kalkan yok!
Senem hadi sus.
Bak beni bırak!
Dominik'te yeni bir aday konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Önce oylama yapacağız. Sonra performans birincisi yeni adayı söyleyecek. Ve dört aday oylamaya çıkacak.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.